Tarkan İstanbul'u sallayan konser serisinde Sibel Can ve Ata Demirer'i de ağırladı. İşte o keyifli konserin tüm detayları.
Eridim, sensiz olamadım. İşte kuzu kuzu geldim, dilerince kapandım dizlerine bu kez gururumu ateşe verdim, yaktım da geldim. İster at ister öp beni ama önce dinle bak gözlerime inan bu defa.
Megastar Tarkan İstanbul konserlerinde yine ortalığı yıktı geçti. Bir gelip pir geldiğini düşünenler,
Bir geldi, pir geldi.
bağıra bağıra Tarkan şarkısı söylemek isteyenler,
İçeri girip şarkıları bağıra bağıra söylemek istiyoruz.
sürprizlerin bitmediği, coşkunun bir an olsun düşmediği Tarkan'ın İstanbul konserlerinden birbirinden renkli anlar.
İşte kuzu kuzu geldim, dilediğince kapandım dizlerine bu kez gururumu ateşe verdim, yaktım da geldim.
Tarkan İstanbul konser serisinin 5.sini yine hayranlarının yoğun ilgisi eşliğinde gerçekleştirdi. Pek çok ünlü ismin izlemeye geldiği konsere gelenler arasında geçtiğimiz günlerde evlilik kararı alan İbrahim Selim ve Ayşe Şeyma Keten çifti vardı.
Birlikte ilk Tarkan konseri. Evet. Anca geldi fırsat.
Herkese nasip olmaz diyelim.
Aynen. Çok teşekkürler.
Neler yapıyorsunuz?
Ne yapalım? Çalışıyoruz biz. Ne yapalım işte.
Çiftin evlilik kararını nasıl aldığını merak ediyoruz.
Diyorum evlilik zor bir karar.
Yani bazıları için evet öyle olmalı. <laughs> Bizim için çok öyle olmalı.
Ne sağladı bunu?
Yani şimdi duygulardan <laughs> bahsetmemiz gerekecek uzun uzun. Aşık olduk. Galiba o sağladı zannediyorum. <laughs> Başka bir şey var mı hayatım benim bilmediğim?
Tahminimce yoktur.
İbrahim Selim evlilik konusunda çok espri yaptığı için Ayşe Şeyma Hanım evlilik teklifini başta şaka zannetmiş.
Kaçıncı saniyede evet geldi diyelim.
Hemen ya.
Hemen.
Ha hemen bir şoka girdim de sonra geldi.
Hemen değil. Bir gerçek mi dedi. Çünkü arada şakasını yaptığımız bir şeydi. Sonra da inanmadı.
İnandırdık.
<laughs> İnanır sağ olsun. Çok utandı.
Evet.
İbrahim Selim nişan yüzüğünü boynundaki kolyeye geçirmiş.
Benim parmağım şiştiği için ben takamıyorum. <laughs> İzin aldım hanımefendiden, boynuma asıyorum artık.
Nilgün Belgün geliyor. Konser öncesi Tarkan'la kuliste bir araya gelmişler.
Çok heyecanlıyım. Biraz önce kulisteydim.
Yani çok eğlendik ve güldük. Ama ne yaptığımızı, ne konuştuğumuzu söyleyemem. Ama çok şekerdi, çok heyecanlıyım ben. Ben çok koyu bir Tarkan hayranıyım yıllarca. Her konserine giderim. Ama 7 senedir hiç görüşemedik, o da gelemedi. Şimdi bir geldi, pir geldi. Herkesi çok mutlu etti. Çok özledik. Bir kere geçmiş o yılları özlüyoruz biz.
Nilgün Belgün'ün en sevdiği Tarkan şarkısını merak ediyoruz.
Unutmamalı. Ben onu hiç unutmadım. Bu şarkıyı da çok severim. İlk Unutmamalı'yla başladım hayranlığa ben. Onun için Unutmamalı, Kış Güneşi, çok sevdiğim şarkılar. Bütün şarkılarını seviyorum. Bütün şarkıları hit Tarkan'ın.
Nilgün Belgün konsere büyük kızı Oylum Şahin'le birlikte gelmiş.
Ama benim Tarkan hayranlığım kızlarımın çok önünde. <laughs>
Hepimiz hayranız ama annem bir. Diyor ya Hülya Hanım, şampiyon belli ikinci.
Evet. Evet.
Hazal Filiz Küçükköse geliyor. Yıllardır bu anı bekliyormuş güzel oyuncu.
Neler söylemek istersiniz?
Çok heyecanlıyız. Yıllardır bu anı bekliyordum gerçekten. Onu dinlemek için sabırsızlanıyorum şu an.
Hatice Aslan da Megastar'ı izlemeye gelen isimlerdendi.
Vur, vur, vur bu akılsız başı duvarlara taşlara vur sevabına.
Sohbetler bitiyor ve Tarkan yine Ölürüm Sana şarkısıyla konsere böyle coşku dolu bir başlangıç yapıyor.
Tiryaki oldum yarim, çaldın beni benden, düştüm ara zalim, yaktın beni hain. Tiryaki oldum yarim, çaldın beni benden, düştüm ara zalim.
Megastar sevenlerine sahneden böyle bol bol öpücük gönderiyor. Coşku ve eğlence dolu Tarkan konseri dillere pelesenk olan Dudu şarkısıyla devam ediyor. Megastar dansları, sahne kıyafeti ve eşsiz sesiyle unutulmaz bir İstanbul konserine daha imza attı.
Ata ata dertleri içime attım, İnsan gibi yaşamak benim de hakkım. İçimdeki zillere kırıldı artık. Tamiri mümkün değilse işte o gün yandı.
Tarkan'ın uzun süre hafızalardan silinmeyecek İstanbul konser serisinin 6.sı hayranlarının ve birbirinden ünlü isimlerin büyük ilgisiyle gerçekleşti.
Kara kara düşündürüyor. Onun da içi gidiyor. O beni sana diyor. Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara bildiğini okuyor.
Konser öncesi Tarkan hayranlarıyla bir araya geldi. 72 yaşındaki bir hayranının "Bana teyze de" diyaloğu sosyal medyada çok konuşuldu.
Gel teyze.
Hadi, hadi, hadi. Teyze de bana.
Abla desen daha iyi.
Hayır, 70 yaşındayım. Annemin arkadaşıyım Tarkan.
Olsun, yine de abla diyeyim ben.
Eşimin arkadaşıyım. Teyzen de sen bana, teyzen.
Tarkan abi.
Hadi bir daha. Tarkan ben de.
Tarkan abi. Tarkan abi. Tarkan abi.
Bebeğini Tarkan'ın kucağına veren bir hayranı böyle hüngür hüngür ağladı.
Evet,
Tarkan'ın samimi halleri sevenlerinden tam not aldı.
Ocağına düştüm yavru, ocağına düştüm yavru.
Şevval Sam konsere gelen isimlerdendi. Ünlü sanatçının en sevdiği Tarkan şarkısının ne olduğunu soruyoruz.
En sevdiğim tabii ki Beni Anlama. Onu söyledim de ben bu Aşkı Bulacaksın konserinde. En sevdiğim o. Ondan sonra tabii ki eski şarkılarımdan Unut Beni var, Vazgeçemem var. O kadar çok şarkı var ki şimdi hepsini listelemem lazım. Onların tadını çıkarmaya giriyorum.
Erkan Kolçak Köstendil ve eşi Cansu Tosun geliyor.
Koşa koşa geldik işte.
Cansu Hanım'ın da görüşlerini alalım.
Evet, yani bir an önce içeri girip şarkıları bağıra bağıra söylemek istiyoruz.
Show TV'nin sevilen dizisi Veliaht'a geliyor konu. Çekimlerin nasıl geçtiğini merak ediyoruz.
Koşuşturmaca, ekip Kars'ta. Onlar bugün varlar, ben de yarın gideceğim. Eksi kaç derece şu an bilmiyoruz. Her geçen bakacağız, tanışacağız yani gidip.
Veliaht'ta özellikle Esenler Otogarı'ndaki çekimlerin nasıl yapıldığı merak ediliyor.
İnsanlar otobüse yetişmeye çalışıyor. Otobüsler perona yetişmeye çalışıyor. Biz diziyi yetiştirmeye çalışıyoruz. Herkesin sürekli bir şeyler yetiştirmeye çalıştığı bir yerde orası. Şimdi herhalde bir 3 hafta yokuz otogarda. Oradaki insanlar da bir rahat nefes alır diye tahmin ediyorum yani. Bıkmışlardır herhalde.
O gün doğum gününü de kutlayan Cansu Tosun, ikizi Fırat Tosun'la doğum gününü bu birbirinden sevimli çocukluk fotoğraflarıyla kutladı.
Melike Şahin geliyor. Ünlü şarkıcı Megastar'ı sahnede ilk kez izleyeceği için çok heyecanlı.
Vallahi ilk defa Tarkan'ı canlı izleyeceğim. Çok çok heyecanlıyım. Öyle.
Kendisi megastarımız.
Tabii. Bir de böyle hani izledim şeyleri, paylaşılan videoları. Dedim benim hemen kendimi atmam lazım.
Selami Şahin, eşi Didem Şahin, oğlu Lider Şahin'le sevgilisi konseri izlemeye gelenler arasında.
Gerçekten onunla gurur duyuyoruz.
Dinlediğiniz en çok sevdiğiniz Tarkan şarkısı var mı öyle bir şarkı?
Var. Bütün okuduğu şarkılar güzel. Benden de bir şarkı okudu. Sürpriz olarak yakında yayınlanacak.
Şarkı mı verdiniz kendisine?
Evet.
Sürpriz mi?
Sürpriz.
Tolga Sarıtaş ve eşi Zeynep Mayruk'la birlikteyiz. Tarkan'ı çok uzun zamandır sahnede izleyememiş ünlü çift.
Son İstanbul konseri 2019'daydı.
Ben ondan da önce galiba.
Siz?
Ben de İzmir'de. Bayağı ben en son bir Harbiye'ye gitmiştim ama çok yıl önce. Evet, heyecanlıyız. Bakalım böyle
En sevdiğiniz Tarkan şarkısı var mı?
Ne var mı?
En sevdiğiniz Tarkan şarkısı? Yolda gelirken dinlediniz, dinleyerek mi geldiniz? Genelde araçlar böyle Tarkan şarkılarıyla geçiyor.
Dinleyerek geldik, bravo.
Genelde konserde söylemiyor ama beni anla bizim en sevdiğimiz.
Evet. Seni sev beni anlama, o bayağı güzel bir şarkı. Onu seviyorum. Gelirken bir de böyle bir şey olsun dedik. Hatırlayalım her şeyi falan, güzel bir nostalji oldu yani.
Pınar Deniz geliyor. Kısa saçlı yeni imajı çok beğenildi güzel oyuncunun. Bu imaj değişikliğinin sebebi yeni bir proje mi acaba?
Efendim saçlarınız çok güzel olmuş. Bu proje için miydi? Tekrardan bir soralım dedik.
Yok, benim bir reklam anlaşmam vardı. O bitti. Zaten hep saçlarımı kestirmek istiyordum farklılık olsun diye, o yüzden.
Son zamanlarda Pınar Deniz ve Kıvanç Tatlıtuğ'un bir dijital platformda yer alacak projede partner olacağı konuşuluyordu.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun demeyelim. bakalım.
Demeyelim mi?
Yok,
Şu an okuma aşamasında mısınız yoksa?
Size teklif götürülmüş galiba.
Evet, teklif geldi. Zaten gelmişti, okuyordu. Şimdi de işte biraz görüşüyoruz ya, net bir şey yok ortada açıkçası.
Kaan Urgancıoğlu, eşi Burcu Denizer'le birlikte geliyor konsere. Yakışıklı oyuncunun en sevdiği Tarkan şarkısını merak ediyoruz.
Takmış koluna elin adamını diyordu biri. O yüzden şu an kulağımda <laughs> var.
Kaan Urgancıoğlu'nun geçtiğimiz haftalarda katıldığı Suudi Arabistan'daki ödül töreninde yaptığı, iki projede partner olduğu Pınar Deniz'le tekrar bir projede bir araya gelmek isterim açıklaması ikilinin hayranlarını heyecanlandırmıştı.
Vallahi bir şeyler okuyorum. Ben de bir an önce çalışmak istiyorum inşallah. Doğru projeyle buluşurum. Siz başkalarını kaçırmayın ama benimle konuyu uzatıp.
Yok yok yok.
Vallahi Tamam, çok teşekkür ediyorum.
hiç sıkıntı değil.
Tarkan yine kendine has dans figürleri ve birbirinden güzel şarkılarıyla hayranlarını coşturuyor.
Ve konserin unutulmaz anlarında sıra. Geçtiğimiz hafta konserlerinin sürprizlerinden biri Cem Yılmaz olmuştu. Bu sefer konserin sürprizi Sibel Can oluyor.
Hazır mıyız?
Tarkan ve Sibel Can Çakmak Çakmak şarkısına düet yaparken kıvrak danslarıyla da sevenlerini büyüledi.
İçimde bir kıpırtı var, hayrola. Hop oturup hop kalkıyor gönül, okuyor canıma. Ne desem boş sığmıyor ki ele avuca. Diyor ki Leyla tanıştı Mecnun'una.
Gafil avladı bu kez kahpe felek, bir yolunu bulup oyuna getirdi yine tuzaklarını düşürdü beni felek.
Her halimden apaçık belli o yere batan yürek, yakanlarda ateşten gömlek.
Sibel Can, Tarkan'la birlikte sahnede olmanın mutluluğunu bu sözlerle ifade etti.
Ömrüm boyunca bu kadar iyi hissetmemiştim kendimi.
Çok teşekkürler Sibel'cim.
Gerçekten öyle çocuklar.
Teşekkürler sahnemi şereflendirdiğin için, seyircimizi mutlu ettiğin için.
Ne demek, benim için şeref. Ne demek, harikasınız.
Megastar'da sürprizler bitmedi. Tarkan bir sanatçı dostunu daha böyle sahneye davet etti.
Çok sevdiğimiz bir sanatçı dostumuz daha var burada. Öyle locada oturmakla olmaz diyorum ona.
Bence de.
Değil mi?
Lütfen.
Gel buraya. Bekliyoruz seni sahnede.
Işınlan.
Işınlan gel.
Hayranlarının merakla beklediği o isim ünlü komedyen Ata Demirer'di.
Sevgili Ata Demirer.
Tarkan, Sibel Can ve Ata Demirer, Gül Döktüm Yollarına şarkısını birlikte söyleyerek unutulmaz anlara imza attılar.
Sen de istiyorsun.
Ata Demirer olur da espri olmaz mı? Ünlü komedyen yaptığı esprilerle izleyicileri kırdı geçirdi.
Asansörle çıkayım dedim, kalırsın dediler. Biraz uzun yoldan geliyorum. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum.
Buradan çıkarsın her an diye biraz bir korku içindeydim ama karşımıza çıkıverirmiş diye korkmadım vallahi.
Bu güzel. Evet. İyi akşamlar.
Benim için büyük onur gerçekten. Bir tane Tarkan'ımız var. Gel der geliriz.
Hepimizin bir tanesi.
Çok teşekkür ederim. Sizler de öyle.
Şu anda üçümüzün burada olması o kadar o kadar güzel.
Gerçekten seni kırmadılar sevgili arkadaşlarım. Ya gelin dedim bir sürpriz yapalım seyircimize. Sağ olun, var olun.
Tarkan, Sibel Can ve Ata Demirer, Müzeyyen Senar'ın Akşam Oldu Hüzünlendim Ben Yine şarkısını birlikte söyleyerek konseri zirveye taşıdı.
Akşam oldu, hüzünlendim ben yine.
Efsane üçlü konsere Zeytin Gözlüm şarkısıyla devam etti.
Gül olmuşsun dikenli zeytin gözüm işine, şarkıları düşürürüm peşine.
Sibel Can ve Ata Demirer yoğun alkışlar ve çığlıklar eşliğinde sahneden indi.